Türkiye bir deprem ülkesi ve özellikle de İstanbul'da yaşayanlar için sağlam bir binada oturmak kadar kritik bir ayrıntıda faylara olan mesafeniz. İşte bunu öğrenmek aslında çok kolay. Tek yapmanız gereken bir iki dakikanızı ayırıp güncellenen diri fay haritasına bakmak.
Deprem zaten ilgimizi çeken bir konu, o yüzden bakarım eve gidince.
Bir korkumuz var ve biliyorsunuz ki İstanbul depremi beklenen bir e, düzeyde.
Endişem var tabii ki.
Deprem tüm Türkiye'yi, özellikle de beklenen Büyük Marmara depremi sebebiyle İstanbulluları en çok korkutan şey. Olası depreme karşı önlem almak isteyen herkes binasını ve zeminini kontrol ettiriyor ama diri faylar ilk bakışta akla pek gelmiyor. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü oluşturduğu diri fay haritasını evimin altından fay hattı geçiyor mu sorusuna yanıt arayanlar için halkın kullanımına açmıştı ve şimdi de o harita güncellendi.
Güncellenen haritaya göre Türkiye'de kırk beş ilde beş virgül beş ve üzeri büyüklükte deprem üretebilecek tam dört yüz seksen beş diri fay bulunuyor.
Duymamıştım. Yani binayı kontrol ettirdik ama bir fay hattı var mı yok mu diye bir kontrol sağlayamadım.
Diri fay haritasına göre otuz il birinci derecede riskli bölgede yer alıyor.
Türkiye'de yirmi dört ilin kent merkezi doğrudan aktif fay hattı üzerinde, ayrıca seksenden fazla ilçe de yine aktif fayların üzerinde bulunuyor.
Evinin, iş yerinin, okulunun akla gelebilecek yerin altından diri fay geçip geçmediğini merak edenler E-Devlet üzerinden sisteme giriş yapıp Türkiye Deprem Tehlike Haritası interaktif web uygulamasına ulaşabilir.
Haberim yoktu. Şimdi siz söyleyince öyle şey yaptım ben. Müsait bir zamanda bakarım.
Deprem zaten ilgimizi çeken bir konu, o yüzden bakarım eve gidince.